Merhaba arkadaşlar, yeni bir Bitcoin analiziyle karşınızdayım. İlk yaptığımız analizde haftalıkta direnç bölgesinde olduğumuzu ve bu direnç bölgesinde çift tepe oluştuğunu e, konuşmuştuk, e, söylemiştik. Şimdi H birde kırılan bir destek çizgimiz vardı. Bu destek çizgimiz kırıldıktan sonra, şöyle H bir alalım. Kırıldıktan sonra küçük bir destek kanalımız vardı ve bu destek kanalının altında kapanış, e, kapanış olduğu e, takdirde hedefimizin burası olduğunu, burası kırılırsa daha aşağılara doğru hareket edeceğini ilk videomda bahsetmiştim. Şu an ilk hedefim geldiği için ben buraya bir yeşil tik koydum. Şimdi bundan sonra ne olur? Buna bakalım. E, dört saatlik grafiğe tekrar geçmek istiyorum ve işi biten analizlerimizi şuradan bir kaldıralım. Takozun, yükselen takozumuzu da şimdi kaldıralım. Şimdi arkadaşlar geldiği destek bölgesi oldukça kuvvetli bir destek bölgesi. Bu bölge altına sarkma olduğu takdirde kapanış, gövde kapanışı gelmedi. Bu bölge altında gövde kapanışı, yirmi altı altı yüz altında gövde kapanışı geldiği takdirde fiyatın ikinci hedefime doğru, yani şu bölgeye doğru e, düşeceğini düşünüyorum. yirmi beş iki yüz, yirmi beş iki yüz elli bu kanala kadar düşeceğini e, düşünüyorum. Bunu ilk videomuzda da bahsetmiştik. Şimdi buradan bir Fibonacci baktığımızda bölgenin aynı zamanda yetmiş sekiz nokta altı olduğunu da görüyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, ta-, şimdi takip etmemiz gereken şu an en önemli bölge bu. Hem teknik olarak hem de temelde bazı e, dava haberleri e, bu düşüşü destekler vaziyette. Ama yine de biz tekniğe sadık kalarak e, bizim için öncü olan teknik analiz olduğu için mutlaka düşüşün devam etmesi için bu destek bölgesinin altında mum kapanışı, gövde kapanışı beklememiz gerekiyor. Şimdi bu bölgeye baktığımızda şunu kaldıralım. Bir kanalın da oluştuğunu görüyorum arkadaşlar. Bu kanalı da gözümüzün önünde bulundurmalıyız. Çünkü güzel bir paralel kenar formasyonu oluşabilir. bir, bir, iki, iki alt tarafta oluşacak. Alt tarafta kanalın alt bandı nerede geleceğini bilmiyoruz. Yavaş yavaş düşerse aynı zamanda bizim destek bölgemize, yani hedefim olan bölgeye gelirse şu bu bölgeye, buradan yukarı bir hareket beklememiz e, çok mantıklı olacaktır. Şimdilik e, görüntümüz bu şekilde. Peki Saatlik grafikte bizim biz şu an bu düşüşün düzeltmesindeyiz. Eğer düzeltme yukarı doğru devam edecek olursa, bakın bu bölgede bizim bir direnç bölgemiz var. Daha önce saatlik grafiğimizde destek görevi görmüş bir seviye. Şu an bu bölgede fiyat üzerinde kapanış gelmiyor. Peki biz bu hareketimize bir Fibonacci çektiğimizde şu an elli seviyesini, düzeltme elli seviyemizi gördüğümüzü gösteriyor bakın burada. Yukarıdan gelen harekete Fibonacci baktığımızda ise otuz sekiz nokta iki görülmüş gözüküyor. Şimdi eğer düzeltme devam edecekse arkadaşlar kırılan çok önemli bir destek çizgisi var. Bakın bu destek çizgisi, şunları bir kaldıralım. Bu destek çizgisi artık bizim için direnç vazifesi görecek. Yani yükseliş, bu düzeltme, bu kırmızı direncin üstüne çıkar ise, buralara kadar gelirse bizim bu kırılan destek çizgimiz bize direnç vazifesi görecek arkadaşlar. Bunu da kesinlikle takip etmeliyiz. Bu bölge oldukça kuvvetli bir e, tepki verebilir. Peki daha küçük zaman dilimine baktığımızda ise şu an bu bölgede özellikle M on beşte bir üçgen formasyonunun oluştuğunu görüyorum. Biraz ekranımı şöyle temizleyeyim, daha net gözükecektir. Çizelim. Bakın şurası bize bir üçgenin oluştuğunu gösteriyor. Bu üçgen kırıldığında tabii ki hemen e, işlem almayacağız. Çünkü bu M on beş üçgeni. Çünkü alt taraftaki destek kuvvetli bir destek bölgesi. E, sadece bu formasyonun oluşması fiyatın daha fazla yukarı gidemediğini, aşağı yönlü bir trend devam formasyonu yaptığını gösteriyor bize. M on beş işlemi olarak düşündüğümüzde üçgenin hedefine bakacak olursak bize verdiği seviye arkadaşlar bu bölge. yirmi beş bin sekiz yüz yirmi üç seviyesi sadece M on beşteki bu üçgen hedefine varırsa. Ama tabii ki dediğim gibi bu destek bölgesinin altında kapanış gelirse daha da <laughs> aşağılara inebiliriz maalesef. Şimdi yeni analiz sonu çizgimi de atmak istiyorum. Bir sonraki analizimizde bunu takip edelim. Şöyle bırakalım. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.